İyi günler.
İyi günler.
Ödemeyi neyle yapacaktınız?
Axess'le. Attık imzayı, kazandık. Hepimiz kazandık. Çok mutluyum.
Buyurun. Topunuz.
Bütün millet kazandı.
Çünkü Axess kazandırır. Aksesi olan kazanır.
Fırsat bu fırsat. Şimdi İpek Mobilya'da %30'a varan indirimler, nakit fiyatına 8 taksit, Axess'e peşinatsız 12 taksit. Üstelik İpek garantisi. İhtiyaçlarınızı ertelemeyin. İpek Mobilya, doğru seçim.
Konuşmanın dakikası 18.000 lira, yani 0.018 YTL ya da 5 dakikası yalnızca bir kontör. Mesajlaşmak <laughs> bedava. Telsim. Ailece gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederiz.
Doktor Pimapen.
Öyle rastgele pencere takılmaz, reçetesiz pencere satılmaz. Önce reçete, sonra pencere. Reçete, pencere.
Doktor Pimapen.
Pencerenin perdesi.
70 ekran Telefunkenler şimdi 15 aya varan taksit seçenekleriyle. World Card sahiplerine özel aynı fiyata peşinatsız 24 World taksit imkanıyla. Yani ayda sadece 26 YTL'den başlayan fiyatlarla. Telefunkenler Bosch yetkili satıcılarında.
Para kazanmak için çıkarsın, dalarsın, düşersin, sabredersin. Para kazanmak için terlersin, kaybolursun, nefessiz kalırsın. Para kazanmak kolay değil. Birikimini bunu bilen bir bankayla, sana uzmanlığını, zamanına adayan bir bankayla değerlendirmeye ne dersin? Koçbank.
Nasıl yani? Sizinki örtmüyor. Bak şimdi. Benim boyam örtücüdür. Tek katta iyi kapar. Ya.
Benim boyam Natura Elegans, iç cephede. Yapsa yapsa Polisan yapar.